Haftalardır yollardayız. Ee, tabii e, e, hava, hava kötüydü, bombalandık. E, biz e, birkaç defa durdurulmaya çalıştık ama moral hala gayet yerinde. Çünkü hepimiz Gazze'nin buna ihtiyacı olduğunu anladığımız için buradayız ve vazgeçmeyecek, e, vazgeçmeyeceğiz, devam edeceğiz yolumuza. Şu an kırkın üzerinde gemiyiz ve yüzlerce dünyanın her tarafından aktivist bulunuyor bu gemilerde. Ve son gaz devam Gazze'ye inşallah.
Tek motivasyonumuz gerçekten Filistin'deki insanların hiç durmadan hala direnmeye devam ediyor olmaları. O yüzden burada e, şikayetlenmekten ziyade gerçekten onların e, bize gösterdiği bu direnmeye dair büyük dersten tecrübeler edinip hala yolumuza devam etmek adına güvenimizi ve motivasyonumuzu diri tutmaya çalışıyoruz. Yolculuğumuza bu şekilde devam ediyoruz. Yardım malzemeleri için teşekkür ediyoruz.